Isparta Belediyesi kentin dört bir yanında temizlik çalışmasını sürdürüyor. Isparta Belediyesi'nin Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri, dükkanların kapalı olduğu gece saatlerinde Yeni Sanayi Sitesi'nde temizlik çalışması gerçekleştirdi. Ekipler öncelikle sokaklardaki molozları ve atıkları tek tek topladı. Ardından araçlarla sokaklar süpürüldü ve dezenfektanlı sularla yıkandı. Yeni Sanayi Sitesi'ndeki tüm sokaklar baştan aşağı temizlendi. Isparta Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri, Yeni Sanayi Sitesi'nin yanı sıra camilerdeki temizlik çalışmalarını da aralıksız sürdürüyor. Zafer Mahallesi Aziziye, Hacı Ali Gökgöz, Gülcü, Hacer Hatun camileri de belediyenin mobil araçlarıyla temizlendi.